Hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Bugün yine Rahmetin Kaynağı YouTube kanalımızda kalplerimize işleyen, ruhumuzu dirilten bir yolculuğun son durağına geldik. Duhâ Sûresi'nin son iki ayeti geçen videolarda Rabbimizin bizi nasıl bulduğunu, nasıl yön verdiğini, nasıl doyurduğunu, nasıl koruduğunu konuştuk. Ve şimdi O'nun bize verdiği bunca nimetin ardından bizden istediği iki şeyi öğreneceğiz. Ama öyle kuru bir emir değil bu, merhametle, hikmetle ve bizi bilen bir Rabbin sözleri bunlar. Hazırsanız başlayalım. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ 10. İsteyeni sakın azarlama. Kardeşim, ne kadar sade bir cümle değil mi? Ama içinde ne büyük bir incelik, ne derin bir mesaj saklı. Rabbimiz diyor ki, sana bir şey soran, senden bir şey isteyen birine asla bağırma, azarlama, onu kırma. Çünkü sen de bir zamanlar istemedin mi? Sen de Rabbinin huzurunda, ellerin açık, kalbin mahzun, Ya Rabbi demedin mi? O halde senden bir şey isteyen bir kardeşin olduğunda, ister bir lokma yemek, ister bir dua, ister bir söz, ister sadece bir tebessüm istesin, unutma ki o kişi sana verilmiş bir imtihandır. Belki gerçekten ihtiyacı var. Belki sadece anlaşılmak istiyor. Ama senin vereceğin şeyin maddi değerinden çok, kalpten verilip verilmediği önemlidir Allah katında. Efendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun buyuruyor. Bir sadaka, bir tebessüm bile olabilir. Bazen bir gülümseme, bir Allah razı olsun deyişi, bir el uzatış bir hayatı değiştirebilir. Devam edelim. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ 11. Ve Rabbinin nimetini anlat, duyur, hatırlat. Bu ayet, işte tam buraya, tam şu ana, tam bize hitap ediyor. Bakın kardeşlerim, şu anda Kur'an'dan bahsediyoruz. Rabbimizin ayetlerini anlatıyoruz, hatırlatıyoruz. Peki neden? Çünkü bu da bir nimetin şükrüdür. Rabbimiz bizi imanla tanıştırdı, Kur'an'la buluşturdu, akıl verdi, konuşma lütfu verdi. O zaman bu nimetleri kendimize saklamak yakışır mı? Hayır. Bu ayetle Rabbimiz bize diyor ki, ben sana verdim, şimdi sen de paylaş. Paylaş ki şükretmiş olasın. Paylaş ki unutmayasın. Paylaş ki başkalarına umut olasın. Ve bu anlatmak illa kürsülerden vaaz vermek demek değil. Evinde çocuğuna, eşine, bir arkadaşına güzel bir ayeti anlatmak, bir dostuna dua etmek, sosyal medyada hayırlı bir cümle paylaşmak bile bu ayetin içindedir. Sen yeter ki Allah'ın nimetini hatırlamaktan utanma. Çünkü o nimet sana layık görülmüş bir ikramdır.
Sevgili dostlar, Duhâ Sûresi baştan sona bir yolculuktur. Yalnız bir kalbin nasıl sarıldığını, korkmuş bir ruhun nasıl güven bulduğunu, yorgun bir kulun nasıl görevle şereflendiğini anlatır. Rabbimiz bize önce sevgisini, sonra desteğini, sonra rehberliğini gösterir. Ve sonunda da der ki, sana verdiklerimi unutma. Şimdi sen de başkalarına uzan. Bu surenin her ayetiyle kendimizi yeniden keşfediyoruz. Rabbimiz terk etmedi. Rabbimiz verdi. Rabbimiz yön verdi. Ve şimdi diyor ki, yetimi ezme, isteyenin kalbini kırma ve sana verdiklerimi unutma. İşte rahmetin kaynağı olarak bu mesajı hep birlikte taşımaya devam edeceğiz. Bir kalbi incitmeden yaşamak, bir yüreğe umut olmak, bir nimetin kıymetini bilip paylaşmak. Bütün bunlar Duhâ Sûresi'nin bize bıraktığı emanettir. Allah hepimizi bu emaneti hakkıyla taşıyan kullarından eylesin. Kalbinize, evinize, yolunuza rahmet yağsın. Unutmayın, bir dua, bir iyilik, bir söz, bazen bir ömrü güzelleştirir. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun dostlar.